Bakalım Tekir ile Bekir bu hafta size ne çalacaklar?
Dün uçurtma uçurmaya gitmiştin ya Tekir. Hep merak ettim seni.
Neden merak ettin Bekir?
Ah, çok rüzgar vardı da ondan Tekir.
Haklısın Bekir. Korkunç bir rüzgar vardı. Sanki fırtına vardı Bekir.
Herhalde uçurtmalara çok zarar vermiştir Tekir.
Evet Bekir. Birçok kişinin uçurtmaları düşüp parçalandı Bekir.
Umarım senin uçurtmana bir şey olmamıştır Tekir.
Hiçbir şey olmadı Bekir. Bir çizik bile yok benim uçurtmamda.
Ee, çok dengeli ve güzel bir uçurtmaydı ondan herhalde Tekir.
Hayır Bekir.
O halde sen çok usta bir uçurtma uçurucusun da ondan Tekir.
O da değil Bekir.
E neden o halde Tekir?
Uçurtmamı evde unutmuşum da ondan Bekir.
Ah, uçurtma nasıl evde unutulur Tekir?
Hava sert olunca kolay oluyor Bekir.
Ayaklarım yerdeyken uçurtmam gökte gibi.
Renkli kanatlarını açmış tıpkı kuş gibi.
Kuyruğu uçuşurken benle birlikte gibi.
Ha, ha. İşte elimde ipi, tüyden hafiftir, uçaktan hızlı. Kanatlarım çok, nazlı mı nazlı. Bazen baş sallar, bazen öfkeli.
Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni beni.
Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni.
Ağır ağır yükselirken kendinden emin gibi.
Tırmanır mavilere, dingin ve nazlı gibi.
Kuyruğunda sesi uçmaya özlemin gibi. Ha, ha,
Renkli bir bulut gibi. Tüyden hafiftir, uçaktan hızlı. Kanatlarım çok, nazlı mı nazlı. Bazen baş sallar, bazen öfkeli.
Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni beni.
Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni.
Duruşunda gururu rüzgar kıskanır gibi.
Uçurtmamı gökyüzünde tüm kuşlar tanır gibi.
Koy verdikçe ipi bulutlarla tanışır gibi.
Ha, ha. Bin bir renkli düş gibi. Tüyden hafiftir, uçaktan hızlı. Kanatlarım çok, nazlı mı nazlı. Bazen baş sallar, bazen öfkeli.
Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni beni.
Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni. Gökyüzünde gezdirir uçurtmam hep beni.
Çocuklar, hayvanlar arasında en uzun boylusu hangisidir diye sorsam hepiniz doğru cevabı bilirsiniz değil mi? Zürafalar. Niye acaba boyunun uzun hiç düşündünüz mü? Bunun bir tek cevabı var. O da herhalde bu ağaçların tepesindeki en böyle e, açık yeşil olan otları, yaprakları yemek için. Bu zürafalar diğer hayvanlara hiç benzemiyorlar. Herkese yukarıdan bakıyorlar bir kere. Rüzgarları daha iyi hissediyorlar. Biz bugün bir zürafa çizelim. Hadi bakalım. Şimdi zürafamızın da diğer hayvanlar gibi bir gövdesi var. Ondan başlayalım. Oradan yukarı doğru çıkalım. Gene şöyle yuvarlakça bir gövde verelim zürafamıza. Dedik ya upuzun bir boynu var diye. Haydi bakalım boynu çıkaralım şöyle. Altını buraya geldik mi şöyle bağlayalım. Zürafanın bir sırtı olsun. Tamam değil mi? Şimdi buraya bir kafa yapalım. Ve bir göz yapalım kafanın üstüne. Gözün içine de gözün ucunu yapalım. Zürafanın bir de ağzını yapalım şöyle. İki tane de boynuzu vardır zürafanın. Ve tabii ki kulakları. Gelelim ayaklarına. Zürafanın bacakları da uzun uzun olur. Aynı boynu gibi. Böyle uzamış gitmiş bu hayvan. Şöyle bir, iki. Kaç bacağı olur zürafanın? Biliyoruz değil mi? Üç. Şaka yaptım. Üç bacaklı zürafa olur mu? Bu dört bacaklı. Arka bacaklarını yaparken uçlarını biraz kalın yapalım. Ondan sonra indirelim aşağı doğru. Bir tane daha yapalım şöyle. Etti dört tane. Uçlarına birer tane yuvarlak koyalım önce. Sonra tırnaklarını. Zürafalarda böyle tırnaklı hayvanlardır. Sıra geldi kuyruğumuza. Kuyruğu da uzatalım şöyle. Ve ucuna da bir püskül. Şimdi zürafa deyince aklımıza gelen şeylerden bir tanesi de zürafanın üzerindeki lekelerdir. Onları şöyle şöyle yapalım. Aralarında ince bir çizgi kalacak gibi düşünelim. Şöyle şöyle. Böyle kutu kutu olur. Yuvarlak değildir. Ona göre siz de yaparken dikkatli yapın. Böyle kutu kutu yapın. Tamam mı? Bacakların içine pek fazla yapmayın.
İçi beyaz olur. Karınları da beyaz olur. Bir de en alta doğru gelince bu kutularda azalır. İşte bizim zürafamız. Şimdi size kolay kolay gizlenmeyen bir hayvan soracağız. Saklanır ama gizlenmez. Bulun bakalım. Rotto Botto.
Rotto Botto bir kez daha sizlerle sevgili seyirciler. Programımıza hoş geldiniz.
Ali Fare'nin dehasına bir kez daha hayran kalacaksınız.
Einstein bile seni kıskanıyormuş ha?
Einstein kim oluyor?
Bizim kameraman, cahil, koca Einstein'ı tanımıyor musun? Hiç sirke gitmedin mi sen?
Bizim çizerle konuşacağım. Beni daha yakışıklı çizsin.
Hiç öyle şey olur mu Ali Fare? Çizer ne görürse onu çizer.
Hayır, fare haklı. Benim gagamı çok uzun yapıyor.
Ama senin gagan zaten uzun.
Estetik yaptırırsan belki daha yakışıklı olabilirsin.
Alain Delon bana benzemeye çalışırdı.
İyi ki benzememiş de hayatı kurtulmuş.
Acaba ben de yağlarımı mı aldırsam diyorum.
Ay iyi olur, yoksa stokçuluktan tutuklanacaksın.
Bence önemli olan dış değil iç güzelliktir.
Senin için televizyondan farklı mı?
Seninkinde böbrek, mide falan var mı?
Ee, bu konu gereğinden fazla uzadı.
Hadi şimdi de sanattan söz edelim.
Aa, tam benlik bir konu.
Ha Bernardo ha, boğazını sıkacağım senin.
Ben soruları okumak istiyorum.
Doğrusu bugün duyduğum en güzel lafı söyledin.
İlk sorumu okuyorum. Bir rüzgar sistemi okyanuslarla karalar arasındaki büyük sıcaklık farkından doğar. En ünlü olanı Hint Okyanusu üzerinde esendir. Bilin de göreyim.
Aa, ne demek bilin de göreyim.
Bilmesek göbek atacak ha.
Şu işin yanıtları bilemeyecek diye zamanımız çarçur olup gidiyor.
Hmm, ben biliyordum. Em, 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 em. Ha, mason rüzgarları.
Galiba karıştırdım Bernardo.
Bence de. Çünkü yanıt Clark Gable olacak.
O Rüzgar Gibi Geçti filminin oyuncusudur.
Gençliğimde Clark Gable gibi bakardım. Şöyle, neyse, o rüzgarın adı hortumdur.
Üçünüz de aynı derecede başarılı bir başlangıç yaptınız. Yani üçünüz de puan alamadınız.
Ee, sen de hiçbir cevap beğenmiyorsun. Sen ne anlarsın?
Ayrıca ben soruları da hiç beğenmiyorum.
Robotları işveren de kabahat. Herkes sen mi?
Söz konusu olan rüzgarların adı muson rüzgarlarıdır. Muson rüzgarlarının yönü mevsimlere göre değişir. Yazın Hindistan'da görülen bu rüzgarlar, kışın da Sibirya'da görülürler.
Açıl susam açıl.
Susam size demirden bir kapı açar. Vücudunuzun ihtiyacı olan demir susamda var. Ayrıca kemiklere kalsiyum, beyni fosfor ama illa da demir. Susam.
Muz, kalori, enerji.
İyi dinleyin. Satrançta yenilginin adı nedir?
Satranç, e, o şu renkle oynanan...
Oynanan oyun değil, kara cahil.
Süre tamam.
Satrançta yenilgi pattır.
Hayır, yenilginin adı mağlubiyettir.
Bir satranç uzmanı olarak diyorum ki önemli olan...
Ben önemli olanı değil yenileni sordum.
Bence önemli olan yarışmaktır.
Doğrudur ama arada sırada bilseniz iyi edersiniz. Bernardo yine küçük bir hata yaptı. Çünkü satrançta mağlubiyet pat değil mattır. Eğer taraflardan birinin şahı ne olursa olsun yeniliyorsa o taraf oyunu kaybetmiş, yani mat olmuş demektir.
Hepiniz nasıl mat oldunuz gördünüz mü?
Söyleyene bak, sanki şah çekmiş gibi.
Üçüncü soru da çok kısa. Aşk tanrısının adını biliyor musunuz?
Ah aşk, ah sen nelere kadirsin.
Hayrola, kara sevdaya mı tutuldun?
Bernardo ne diyorsun?
Ne diyeyim, ne diyeyim? Elizabeth diyorum, Elizabeth.
Oo, bu Bernardo'nun durumu kötü. Efendim şimdi aşk tanrısının kim olduğunu açıklamadan evvel aşk konusundaki fikirlerimi açıklamak isterim. Tabiattaki bütün canlıları cenderesine almış olan...
Bilmediği her halinden belli.
Bence de. Peki siz?
Bu aşk tanrısı dedikleri aslında iki karışık bir cücedir. Elinde bir okla yay ortalıkta dolaşır, adı da Eros'tur.
Bravo! Banka Satura Karga'nın dediği gibi Yunan mitolojisindeki aşk tanrıçasının adı Eros'tur. Birçok farklı biçimde tasvir edilen Eros, daha çok elinde okuyla küçük bir oğlan çocuğu olarak akıllarda kalmıştır.
E benim sözümü kestiniz. Ben de Esop diyecektim.
Bir genel kültür sorusuyla devam ediyoruz. Dünyanın yedi harikasından biri sayılan piramitler nerededir?
Oo, çok sıcak.
He, çeşitli defalarda belirtmişimdir. Benim bu Eros'la uzun süren bir arkadaşlığım olmuş.
Piramitler Mısır'dadır.
Bu Bernardo da fazla oldu artık.
Ne oldu Ali Fare?
Kafamdan geçeni okuyor. Senin anlayacağın kopya çekiyor.
Hiç öyle şey olur mu Ali Fare?
Mızıkçılık yapma yelken, mızıkçılık.
Hakkım yeniyor ama. Piramitler Mısır'dadır diyecektim.
Sizi anlamak bazen çok zorlaşıyor.
Senden beni anlamanı bekleyen yok zaten.
Palavra, piramitler artık hiçbir yerde değil.
Nasıl olur?
Hepsi bir depremde beyzbol sahasına döndü. <laughs>
Hayır, daha düne kadar hepsi sapasağlam ayaktaydı. Bugün mü yıkıldılar? Bernardo ve Ali Fare'nin dediği gibi piramitler Mısır'dadır. Asıl olarak firavunların mezarlarını korumak amacıyla yapılan piramitler bugün de Mısır'ın en büyük döviz kaynaklarından biridir.
Peynirin faydasını bana sorun. İçindeki kalsiyum kemiklerimi çelik gibi yapıyor. Peynir! Çelik gibi kemikler için peynir deyin, peynir yiyin.
Geldik mi beşinci soruya? Geldik. Kovboy filmlerinin en ünlü oyuncusuydu. bin dokuz yüz yedide doğan sanatçı önceleri önemsiz bir takım filmlerde oynadı. Ama bin dokuz yüz otuz dokuzda oynadığı Posta Arabası filmiyle birdenbire yıldızı parladı.
Ne dersiniz? Sizce de bu saatin sesini değiştirsek iyi olmaz mı?
Bir ara benim figüranımdı.
Yapma ya. Benim de odacımdı.
Yanıtları dinleyeyim.
Çok da dayak attım.
Ee, Elizabeth Taylor.
Hayır, Madonna.
Onlar kadın be, yanıt Dumbo'dur.
John Wayne'in kemikleri sızlıyordur şimdi. Yeni nesil beni tanımıyor diye üzülüyordur. Koca John'u nasıl tanımazsınız? Hem western filmlerinin çekildiği hem de nükleer denemelerin yapıldığı Nevada çölünde kansere yakalanmış, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında hayatını kaybetmiştir.
Ölmeden önce bana geldi. Kaba karga dedi. Şu derdime bir çare bul. Çok uğraştım ama o gün tıp çok ilkeldi.
Ee, bu kadar çok şeyi nasıl uydurabiliyorsun?
En çok merak ettiğim konulardan biri de bu.
Aslında yaratıcılık bu değildir. Şimdi bakın.
Aman yeter, ben sorumu okuyorum. Kurdeşen nedir?
Aa, hiç yabancı gelmedi ama
Yine mi tanıdık? Arada da bil bari.
Bernardo.
karaleşen bana bir çiçek ismi gibi geldi.
Hayır, karaleşen değil, kurdeşen.
Ne oldu Bernardo? Ne kadar tanıdıkmış?
Şimdi bu kurdeşen dedikleri böyle kaşıntılar yaratan...
Evet.
E, sözümü bölüp durma. Kurdeşen kaşıntıdan ızdırap dolu geceler yaşatan bir baş belasıdır.
Baş belası mı?
Sen kaşıntının verdiği ızdırabı ne bileceksin?
Kurdeşen burnu bozuk musluğa çeviren bir nezledir.
Bu kez doğru yanıt Ali Fare'den geldi. Onun da dediği gibi kurdeşen bir deri hastalığıdır. Genellikle alerjik yapılarda görülen tehlikesiz bir hastalıktır. Her organizmanın alerji gösterdiği yiyecekler, hatta giyecekler olabilir.
Hadi uzatma uzatma da yedinci soruyu bileyim.
Yedinci sorum yine kısacık. Basketbolda her devre kaç dakikadır?
Bence bu kuşun hiçbir işe yaradığı yok. Yalan mı? Siz söyleyin, yalan mı?
Basketbolda her devre kırk dakikadır.
Bakalım bu kez de yanıtınız doğru olacak mı?
Basketbolda her devre dakika değil sayı hesabıyla belirlenir. Örneğin maç kırk sayılıksa devre yirmide biter.
Hadi oradan. Basketbolda her devre on beş saniyedir.
Arıların oynadığı bir basketbol galiba bu. Basketbolda her devre duraklamalar hariç yirmişer dakikadır. Ama Amerikan Profesyonel Basketbol Ligi N B A'de sistem daha farklıdır. Evet, bu durumda ne yazık ki hiçbir yarışmacımız puan alamamış oluyor.
Hiçbir yarışmacımız puan alamıyormuş. Ha, ukala.
Sanki bugüne kadar kendisi puan almış da.
Kızmayın kızmayın. Bakın bu sorudan puan alacaksınız. Takma adı Kül Kedisi olan ünlü masal kahramanı olan güzel kızın adını hatırladınız mı?
Artık yatacağım. Lütfen sessiz olun.
O kız bana tutkundu.
Eminim öyledir.
Kül kedisi kar beyazı.
Hadi canım, Kim Basinger?
Ha, Sofia Loren diyecektim.
Onlar masal kahramanı mı?
Doğrusu ben de anlamadım.
Üzgünüm, yine hiçbirinize puan veremiyorum. Bernardo en azından bir masal kahramanının adını söyledi ama o da yanlış oldu. Benim sorduğum kül kedisi Cinderella'ydı. Sarayın merdivenlerinde kalan ayakkabı sadece onun ayağına uymuş ve prenses olmuştu.
C vitamini mandalina'da.
Dokuzuncu sorum hepimizin okulda tanıdığı bir şey. Bir coğrafi bölgeyi belli bir oranda küçülterek yapılan şekildir. bir bölü on bin, bir bölü on milyon arası ölçeklerde yapılabilir.
Okurken de nasıl kıvırıyor hurda yığını.
Hmm, Bence Cinderella değil.
Alemsin Bernardo, sen belli ki halen bir önceki sorudasın. Lütfen soruları daha dikkatli dinle.
Ne kızıyorsun be derebeyi kılıklı?
Derebeyi ne demek?
Orta çağda bir çeşit vali.
O şekillere portre denir.
Yanılıyorsun, o şeklin adı peyzajdır.
Peyzaj, manzara demektir. Manzara da pek iç açıcı değil. Çünkü yine bilemediniz. Doğru yanıt hepinizin nasıl oldu da bilemedik diyeceği bir şeydi. Harita deseydiniz puanları götürmüş olacaktınız. Okul duvarlarımızın değişmez aksesuarları olan haritaları nasıl hatırlamadınız?
Ben okuldayken de haritaları hiç sevmezdim.
Ee, biz hep yer bulma oyunu oynardık.
Hiçbir rahatsızlığı olmadığı halde hasta olduğunu zannedenler vardır. Halk arasında bunlara hastalık hastası denir ama başka bir adı daha vardır.
Ha, onu mu soruyorsun yani?
Burası beni hasta ediyor.
Ne kadar akıllısınız, nasıl da hemen anladınız.
Hastalık hastası değil mi?
Onu ben söyledim.
Olsun, gerçeği tekrar ediyorum.
Bilmediğini bile bilmiyorsun. Ee, dasene kleptomani.
Hayatınızda hiç hipokondri diye bir şey duymadınız mı siz?
Bay Karataman karga dediğini yaptı ve Ali Fare'yi yakaladı. Bernardo ise yine şaşırdı ve kıl payı puanı kaçırdı.
Nereden biliyorsun?
Hipokondri aslında ruhsal bir problemdir. Her zaman hasta olduğunu sanan kişi bir anlamda hastadır. Kleptomani ise çalma hastalığıdır Bay Ali Fare. Bunu herkes bilir. İsterseniz Kara Fatma Karga'ya soralım.
Tabii, koleroptoman hırsızlara takılan yeni isimdir.
Uzun ettin artık ama.
Bu yelkenle aynı puanı almak bile hoşuma gitmiyor.
Evet arkadaşlar, bir yarışmamız daha bitti. Bir sonraki programda yeniden buluşmak dileğiyle hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.
Evet, herkes bulur tabii. Çünkü havlayıp duruyordu. Bu bir köpekti. Kuklormoni.